Arkadaşlar Mimarın Hobi Dünyası'ndan hepinize selamlar. Biliyorsunuz bu erkeğimizin dişisini ayırmıştık. Fakat tabii dinlendirme amaçlı bir e, ayırmaydı. Arkadaşlar ben pazar günü demiştim ama pazarda beklemeye gerek yok. Bugün cuma, e, bu kuşlarımızı birleştirebiliriz. Yeteri kadar kuşumuz zaten kilo aldı, toparlandı. Ben hatta önceki mamayı da buraya koydum beraber yesinler diye. E, şimdi birazdan arkadaşlar dişimizi birleştireceğiz erkeğimizle beraber. Sonuçlarını hep beraber göreceğiz. Bazı e, tabii tahminlerim var yani atar atmaz ne olacağıyla alakalı ama tabii bunları sizlerle beraber görmek istiyorum. O yüzden videosunu da beraber e, sizlere çekip paylaşmak istedim. <coughs> Pardon arkadaşlar. Şimdi isterseniz e, sizleri de bekletmeden e, kuşumuzu e, eşinin yanına atalım. Ondan sonra arkadaşlar bakalım neler olacak, neler bitecek. Hep beraber gözlemleyelim. Evet. Dişimizi aldım arkadaşlar. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi eşinin yanına atıyorum. Evet, Bismillah dedik, attık bakalım. Biraz izleyelim arkadaşlar. Tabi erkek dişisini çok özledi. Dişi de arkadaşlar böyle güzelce bir toparlamış. Bakın yani arada gerçekten boyut olarak çok fark vardı ama şimdi dinlendirmenin faydası bu. Dişi de hemen hemen erkeğin boyutuna gelmiş. Bakın dişi hemen yuvaya atladı. Yuva özletmek de böyle böyledir. Bakın dişi de erkeğe gaga atıyor ki o da onu özledi yani. Bu kızıştırma amaçlı bir ayırma değildi arkadaşlar. O yüzden üç haftayı beklemeye gerek görmedim. Hemen hemen bir on beş gündür kuşlarımız ayrı. on beş on altı gündür. Bakın hemen mineral bloğa da saldırmasının bir sebebi var arkadaşlar. Şuradan göstereyim. Bakın. Kuşumuz mineral bloğu görür görmez de ona saldırdı. Şöyle yan yana geldikleri zaman arada boyut farkını ben tahmin edebiliyordum, görebiliyordum arkadaşlar. Şimdi çok ciddi manada bir boyut farkı yok. Kuşumuz güzel kilo aldı. İstediğim seviyeye geldi. Daha bundan sonra da zaten e, çok fark etmez iki günde. O yüzden pazar günü beklememek için arkadaşlar ne yaptık? Kuşlarımızı birleştirdik. Hadi hayırlı olsun dileyelim. Buradaki erkeğimiz şu an hala bir süre daha yalnız kalmalı bence. E, bu kadar kısa sürede almaya gerek yok. E, birleştirmeye gerek yok arkadaşlar. Buradaki E, dişimizle erkeğimizle anlaşmada bir sıkıntı yok. Normal. E, bakalım, bekliyorum. Yuvaya giriş çıkışlar da başladı. E, dünkü videoda söylediğim gibi. Burada arkadaşlar Kuşlarımıza böyle civciv yemi katkılı bir mama hazırladım. Protein değeri biraz daha yüksek olsun diye. Onları da önüne koyduk. Yavrularımızın gelişimi maşallah güzel devam ediyor. Bunlar da videonun e, video içerisinde bir çiftleşme olursa inşallah sizlere göstermek nasip olur inşallah diyelim. Bakın erkek kur yapmaya başladı bile. Evet arkadaşlar. Bunlar zaten bugün yarın çiftleşirler. Dişi yuvaya girip çıkmaya başlar. En geç bugünden itibaren bir hafta içerisinde de bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın erkeğin baskısına bakın arkadaşlar. Arkadan baskıya bakın. Bakın hem ötüşüyle hem e, hareketleriyle dişi yuvaya girmesini zorluyor. Yani bu bu harekettir. Bakın gördünüz mü? Arkadan ittirmeye çalışıyor. Tabii bu bazen ilk seferde olmaz. Ama e, kuşumuz zaten alışık. Bunlar eş kuşlar. Yumurtasını aldığımız kuşlar. O yüzden e, bunlar bugün içerisinde veya yarın en geç çiftleşirler. Daha sonradan da yumurtalar arkadaşlar en geç bir haftaya kadar gelir. Kuşumuza gerçekten çünkü çok iyi bakmaya çalıştım elimden geldiği kadar. E, vitaminiydi, probiyotiğiydi arkadaşlar. E, tüyleri falan bayağı toparladı farkındaysanız. E, bizdeyken yani şöyle yumurtadayken yumurtalarını kaydırmadan önce tüyleri bayağı bir azalmıştı. Tüy dökümü çok fazlaydı. Yuvaların içerisi olduğu gibi dişinin tüyüyle doluydu. Şimdi maşallah böyle güzel hale geldiler. İnşallah erkeğin de biraz e, katkısıyla bugün arkadaşlar bunlar çiftleşir. Buraya gelelim. Burada Pamuk Prensesimiz dört tane yavrusuna bakıyor. Şöyle kendisini bir gösterelim. Bir sabah pozu, pozu alalım. Evet, sabah pozumuzu da aldık Pamuk Prenses'ten. Bunları da arkadaşlar dediğimiz gibi birleştirdik. Burada dişimiz yalnız kaldı. Bu bir süre daha kalsın arkadaşlar. Bunları e, çünkü bayağı bir erkeğin ötüşünü dinleyerek bakın. Hemen erkeğin ötüşünü arkadaşlar hareketlenmeye başlıyor kuş. Evet, bugün demiştik ama biraz sonra <laughs> olacağını tahmin etmedik. Güzel bir çiftleşme yakaladık. Hemen zaten onlar devam et başlamışlardı arkadaşlar. Hemen görür görmez kamerayı o tarafa doğru çevirdim. Bunlar bir kere daha gösterirler bize bu gidişle. Yani bir hafta dediğim gibi en geç bir haftaya kadar da arkadaşlar yumurtalarımız gelmeye başlar inşallah.
Bugün içerisinde böyle devam eder. Bir beş altı kere devam eder. Zaten e, sağlıklı e, vücut sıvıları, spermler dişiye ulaştığı zaman dişi arkadaşlar artık yumurtasıyla döllenmeye, döllendikten sonra yavaş yavaş o yumurtayı oluşturmaya başlar içerisinde. E, dolayısıyla daha sonradan da e, günü geldiği zaman da yani bir hafta on gün içerisinde olgunlaştırır. Daha sonra da arkadaşlar yumurtasını yuvalığa bırakır. Usul, yöntem, gidişat, sıralama, zamanlama bu şekildedir muhabbet kuşlarında. Maşallahınızı eksik etmeyin arkadaşlar kuşlarımıza. Lütfen sizden bunu rica ediyorum. Zaten birazdan da yuvalığa girecek bu. Yuvalık zaten kendi yuvalığı arkadaşlar. Yumurtladığı yuvalık. Yönü, yeri, konumu, sıcaklığı her şeyi aynı. Çok da böyle problem olacak, kendisi için yadırgayacak bir durumu yok. Sadece yaklaşık on beş on altı gündür ayrı olduğu için bir yadırgama söz konusu olacaktır. Bunu da gün içerisinde alıştıktan sonra zaten düzenli olarak girip çıkmaya devam edecektir. Bu her muhabbet kuşuna, yani çoğu muhabbet kuşuna böyle olur zaten arkadaşlar. Bir uzak kaldığı için bir yadırgama söz konusu olur. Ama çiftleşirken kısa süreli de olsa yakaladık. İnşallah e, dişimizin bu şeyiyle arkadaşlar, bakımıyla daha fazla yavru yumurta almayı planlıyorum. Çünkü yavruları gerçekten güzel yavrular çıkartacak bunlar. Yani güzel iri tombik yavrular alacağımızı düşünüyorum yani bu jumbolarımızdan. Renkleri çok güzel her şeyden önce. O yüzden maşallah bakalım yani güzel yavrular da güzel kendileri gibi çıkar. Çünkü iki tane yavrusu arkadaşlar şu an burada. Ben e, yuva, yani yuva açılışına kadar biraz daha böyle tüylenmelerini aslında çok istiyorum. Çünkü size de böyle hani et, et kuş gö- göstermek istemiyorum. E, en azından renkleri merak eden arkadaşlarımız varsa onlar da arkadaşlar görmüş olsunlar en azından. Yani hangi eşleşmelerden hangi yavrular çıkıyor, ne renk yavrular alabiliyoruz. Onlar da arkadaşlar siz değerli abonelerime göstermeyi isterim. Biraz da bunları çekelim. Kralın arkadaşlar kendi geninden gelen, Pamuk Prenses'in kendi geninden gelen bir bakıcılık var. Erkek de güzel bakıcı burada. Deniz. Ee, dolayısıyla eşi de ona ciddi manada katkı sağlıyor. Sabahleyin arkadaşlar böyle bakıyorum kursaklara, yumuşak ee, bu mamayı basıyorlar. Ee, daha sonra akşamleyin tekrardan açtığımda yuvalıkları resmen kursakları arkadaşlar yemi doldurmuş oluyorlar. Ee, hem yemi proteininden hem vitamin, e, pro, mamanın pro, vitamininden aldıktan sonra arkadaşlar kuşlarımız daha etli, daha kemikleri kuvvetli hale geliyor. Daha böyle etine dolgun, tombik yavrular haline geliyorlar. Dolayısıyla arkadaşlar Sadece mamayla beslerseniz kuşlar hasta olur. Sadece yemle beslerseniz de kuşlarınız gelişmez. Dolayısıyla arkadaşlar bir orta yol denge sağlanmak zorunda. Muhabbet kuşu üretimi de böyledir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hayırlı, bol bereketli üretimler diliyorum. Hoşça kalın.